Kıkırdak kendini yeniler mi? Son zamanlarda çok sık gelen sorulardan birisi bu. Hocam kıkırdağımda aşınma var, ne yapmalıyım? Aldığım ilaçlar, haplar kıkırdağın yenilenmesini sağlar mı? Öncelikle kıkırdak nedir? Kıkırdak eklem yüzeyinde bulunan, eklem kayganlığı sağlayan pürüzsüz bir yapıdır. Şöyle eklemin içinde eklem yüzeyini örten yapılardır. Bunlar eklemin rahat hareket etmesini, pürüzsüz bir şekilde hareket etmesini sağlarlar. Ancak kanlanması olmayan yapılardır bunlar. Çevreden difüzyon yoluyla beslenirler. Yani kanlanması düşük olduğu için iyileşme kapasitesi de çok düşüktür. Genellikle bir hasar olduğunda ufak hasarları tolere edebilirler. Ancak derin bir hasarda, derin bir aşınmada kendini yenilenme kapasitesi yoktur. Bunun için dışarıdan çok sık görüyoruz. P R P, egzozom, kök hücre, eklem içi enjeksiyonlar, bu tip tedaviler yapılmakta ama bunlar ileri evre bir kıkırdak hasarını, ileri evre bir hasarı geri döndürmezler. Sadece erken dönemdeki hafif hasarları iyileşmesinde yardımcı olurlar. Bunlar yardımcı tedavilerdir. Yani kıkırdağı yenilenmekten çok biz korumaya özen göstermeliyiz. Bunun için de uygun egzersizler, düzenli beslenme, sağlıklı bir yaşam öneriyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kıkırdağın korunması için uygun egzersiz, sağlıklı beslenme ve kilo kontrolü çok önemlidir. Unutmamalıyız ki kıkırdaklarımızı korumak tedavi etmekten daha kolaydır. Herkese sağlıklı günler dilerim.